Bekle.
Başlayayım mı?
Yok yok, açılsın, ben buradan bir görmek istiyorum. Nasıl çektiğini ondan sonra.
Ben vinçimizi de göstereyim. Benim. Tavuk sesi duydum. Tavuk, tavuk.
Babacım başlayabilirsin.
Baba, baba.
Konuşabilir misin aynı zamanda? Tamam tamam, önemli değil, önemli değil, devam. Kapat istersen, komple kapat.
Ben sen beni çek.
Ben çekiyorum çekiyorum.
Hayır, sen bununla çek.
Az biraz daha devam etsene.
Sen tak. Sen tak.
O zaman gel baştan çekelim gel.
Tak, tak, kendi kafana tak. Beni takip et.
Ha bak o da güzel iyi fikirmiş. Bir saniye şimdi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Davut Akif'le beraber parkur yapacağız. Davut Akif, hazır mısın?
Evet.
İşaret yap. Başla. Evet, çok iyi gidiyorsun. Harikasın. Zamanlaman on numara. Aman <laughs> sakin ol. Sakin ol şampiyon. Harikasın. Evet, efsane bir hareket. Tamam, devam, güzel. Pes etmek yok, harikasın. Çok iyi geliyorsun şu anda. Şu anda efsanesin. Evet, çok iyi. Hadi aslanım. Hadi sarı kanaryam. Hadi sincapım benim. Çok güzelsin. Gayet başarılısın. Aferin sana. Devam. Devam. Çok iyi. Harikasın şu anda. Evet, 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 evet. Hadi basamaklara az kaldı. Güzel. Zıp zıp yap. Devam et, devam et, devam et. Sakin ol, sakin ol. Evet, işte bu. Çak, çak. Şampiyon. Neler söylemek istersin Davut Akif? Bak bakalım bana. Duygularını alalım senin. Nasıl bir yarışmaydı?
Güzel.
Zaten biz bu işin kurduyuz diyorsun. Enerjimi de alamıyorum diyorsun. Ne yapıyorsun şu anda?